Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Getir Çarşıya nasıl üye olunur, nasıl başvuru yapılır sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için Getir Çarşı'nın işletme ön başvuru bölümüne geliyorsunuz. Kişisel bilginizi buraya yazıyorsunuz. Adınız, soyadınız, cep telefonu ve e-posta adresi bilgileri. Genel bilgiler, işletme türü, işletme telefon numarası, tabela adı, şube sayısı, işletme tipi ve kaç çeşit ürün satıyorsunuz. Bunları girdikten sonra iş yerinizde bilgisayar var mı? Bunu işaretliyorsunuz. Paket servisiniz var mı? Yine işaretledikten sonra devam et butonuna basıp ikinci adımı geçiyorsunuz. İkinci adımdan sonra da ön başvurunuzu tamamlamış olacaksınız. Ve Getir Çarşı'dan yani Getir'den bir telefon bilgisi alacaksınız. Yani telefon numarasıyla aranacaksınız. Ve detaylı olarak Getir üzerinde, Getir Çarşı üzerinde iş yapıp yapamayacağınızı öğrenebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Getir Çarşı'ya nasıl üye olunur sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.